Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir yayın akşamı daha buluştuk. Siyaset konuşacağız. Siyaset gündemimizden düşmüyor. Meral Akşener'i konuşacağız. Ekrem İmamoğlu ve Özel'le ilgili bir formül var. Onu konuşacağız. Aynı zamanda İmamoğlu Akşener'i konuşacağız. Onunla ilgili de bir formül var. Formüller bayram öncesi peş peşe geliyor. Şimdi bayram sonrasında yerel seçimler var biliyorsunuz. Yani biz 10 ay falan var. Bir zaman var ama partiler tam oturamadı. Meral Akşener'in İyi Parti'nin 3. kurultayında Kemal Kılıçdaroğlu'ndan ziyade CHP'ye, yani CHP'lilere verip veriştirdiği o sözler var. Yani ben 15 milletvekili aldım 2018 yılında yerel seçimlere giderken bu 15 milletvekilini keşke almasaydım dedi. Ve CHP'nin en çok kırıldığı yanı ise yerel seçim, genel seçimlerden sonra hiçbir açıklama yapmadığını söylüyor Akşener. Ve Kılıçdaroğlu, CHP'nin akıl hocaları ve aynı zamanda CHP'nin kanaat önderleri tarafından HDP'nin oyları getirdiğini, İyi Parti'nin hiç bahsedilmediğini, İyi Parti ve Akşener'in adeta suçlandığını, en çok kendisini üzen konuların başında ise bu geldiğini söyledi. Kurultayda bir de partinin içindeki şımarıklığa, milletvekillerinin yarattığı şımarıklık, küstahlık gibi davranışlarına, hal, tavır, davranış ve tutumlarına neredeyse isyan etti. Sert sözlerle masada, kürsüde ikide bir de böyle mikrofonları sallayarak tepki gösterdi. Tabii bunların hiçbiri boş değildi. Bunun geçmişi vardı. Geçmişte altılı masadan ayrılması vardı ve tekrar hangi baskıyla geldiyse tekrar altılı masaya dönüşünün aslında nelere gebe olduğunu anlatmaya çalıştı aslında Akşener. Bunu bilenler biliyordu, anlayanlar anlıyordu ama biz nasıl oldu da hangi baskıyla geri döndü onu bilmediğimiz için Akşener'e tam olarak hak verememiştik. Neden geldi? Çünkü biliyorsunuz o altılı masanın açıklaması sırasında suratı düşüktü Akşener'in. Geldim ama keşke gelmez olaydım der gibiydi. Bunların biraz aslında 3. kurultayda ipuçlarını verdi Akşener.
Aslında destek aldı. Partinin içinde de dedikodulara son noktayı koydu. Özellikle milletvekilleri açısından. Şımaran milletvekilleri, hadsiz olan milletvekilleri kendi deyimiyle bundan sonra İYİ Parti'nin içinde böyle olaylar yaşanmayacak dedi. Son noktayı koydu. Ama takıldığı bir nokta vardı. 15 milletvekili yerel seçimlere giderken CHP'den aldı 15 milletvekili, çok pişmandı. Dedi ki aslında şunu mu demek istedi? Tam olarak orası anlaşılmadı ama biraz yine şifreli konuştum. Keşke almasaydım, savaşsaydık, savaşarak gelseydik bedel ödemezdik dedi. Acaba 15 milletvekilliğine karşılık mı Kılıçdaroğlu Akşener'i altılı masaya oturttu? Orası biraz soru işaretleriyle kaldı ama ben bunun böyle olduğuna inanmıyorum. Daha büyük bir formül vardı belki. Akşener'i oraya oturtan çok daha büyük bir neden olması gerekiyordu. Çünkü 15 milletvekili aldı. Akşener CHP ile birlikte yerel seçimlere gitti ama orada CHP'de getirdiği bir oy vardı. Belediye başkanları seçiminde 2018'e söylüyorum. Bunu açıklamadı. Belki açıklamayacak ama orada şöyle bir nokta oldu. Bu kurultaydan hemen sonra kim çıktı sahneye? Vatan Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ çıktı. Ümit Özdağ açıklamalar yaptı. Meral Akşener'in hemen arkasından. Kılıçdaroğlu 15 milletvekilini ittifak olma şartını koşmadan vermiştir dedi. Yani ittifak olsun olmasın 15 milletvekilini Meral Akşener'e, İyi Parti'ye ittifak şartı aramadan vermiştir dedi. Peki ne oldu Vatan Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ? Ümit Özdağ bu açıklamaları yapmak zorunda kaldı. İşte o da belki Kemal Kılıçdaroğlu'nun Vatan Partisi Ümit Özdağ ile yaptığı o Zafer Partisi, özür diliyorum buradan uyarıyorlar. Zafer Partisi Ümit Özdağ ile yaptığı belki ittifaka gelmek gerekiyor. Çünkü o zaman belki Akşener'in altılı masadan kalkıp oturması sonucu bu açıklamaları başarısız olunduğu zaman yapacağı belliydi. Kılıçdaroğlu belki bunun Zafer Partisi Başkanı Ümit Özdağ yanına alarak bunun duvarını örmüştü. Çünkü aynı partinin içinden çıkan bir kişiye, Zafer Partisi Başkanı'na Meral Akşener'i yalanlatacaktı. Ümit Özdağ bununla da kalmadı. Neler dedi biliyor musunuz? CHP ile yolları CHP'yi suçlayarak bitireceğim dedi Meral Akşener bana şeklinde sözlerine ekledi. İşte ardı ardına bu sözcüklerin gelmesi o en sonki genel seçimler öncesi yapılan Zafer Partisi ile CHP arasında yapılan o ittifakın aslında nelere gebe olduğunun belki de bir soru işaretini taşıyordu. Onu şu an yapılan açıklamalarla belki tahmin edebiliyoruz, iddiada bulunabiliyoruz. Ama Yani Ümit Özdağ'ın hemen çıkıp ben İçişleri Bakanı olacağım açıklaması HDP'nin Güneydoğu'daki oylarına aslında erimesine neden olmuştu. Ki Kılıçdaroğlu buna rağmen eğer Ümit Özdağ aldıysa belki Akşener'in yapacağı açıklamalar sadece bununla kalmayacak. Belki önümüzdeki günlerde bayram sonrası arkası kesilmeyecek. Belki ciddi suçlamalar gelecek. Ümit Özdağ da herhalde karşı tarafta yani CHP'nin yanında, çünkü o gün o olayları yaşadığı için belki Akşener'in bu iddialarına karşılık verecek. Ne bir CHP'li girecek araya, belki ne bir Kılıçdaroğlu konuşacak, Akşener söyleyecek, belki Ümit Özdağ bunları yalanlayacak. Bunu yaşayıp göreceğiz. Bunlar sadece benim tahminim. Şimdi gelelim İmamoğlu. İmamoğlu'nun formülüne gelelim. Şimdi İmamoğlu ne oldu? İmamoğlu ile ilgili yapılan işte CHP'nin içine bir daha belki kapılar kapandı, CHP'de çok büyük tepki var şeklinde ilk videomuzu çekmiştik. Bizi doğrulayan gelişmeler de yaşanıyor İmamoğlu ile ilgili ama sadece bununla bitmiyor. Şimdi İmamoğlu ile ilgili aslında söylenecek daha çok şey var. Ama Meral Akşener'e gelmek istiyorum tabii. Tekrar Meral Akşener'e döneceğim. En çok, en çok Meral Akşener'in duygulandığı ve CHP'yi suçladığı konu, biz sanki hiç çalışmamışız gibi genel seçimlerde HDP bizi getirdi, HDP bize kazandırdı, HDP bizi destekledi. Gerek yerel seçimlerde gerek genel seçimlerde ki CHP'den gelen açıklamalara çok alınmış olmalı ki yaptığı kurultaydaki konuşmalarından büyük bir bölümünü de buna ayırmıştı Meral Akşener. Evet, şimdi konudan konuya geçmek istiyorum aslında ama şimdi şunu da anlatacağım. Özgür Özel, Kılıçdaroğlu'nun kendisi değişime gittikten sonra yerine getireceği aday olduğu söylenen Özgür Özel'le İmamoğlu arasındaki bir ittifaka, bir buluşmaya getireceğim. Geçen hafta Özgür Özel'le İmamoğlu İstanbul'da düzenlenen bir etkinlikte birlikte olmuşlardı. Beraber gelmişlerdi. Hiçbir CHP'li katılmamıştı, gelmemişti o toplantıya. Özgür Özel gelerek desteğini göstermişti. Şimdi o formüle de şöyle bir şey diyorlar. CHP'nin içinde işte bu küskünler hareketi var biliyorsunuz. Onlar yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu CHP'yi başka bir boyuta, başka bir görüşe, başka bir siyasi tavana çekmekle suçluyorlar ve CHP'nin aynı rayına oturması gerektiğini savunuyorlar. Bunlara küskün diyorlar içlerinde. Özgür Özel'le İmamoğlu'nun Aynı platformda buluşup CHP'nin genel başkan adayının Özgür Özel olması gerektiğini, Cumhurbaşkanı'nın adayının ise İmamoğlu olması gerektiğini, bu formüle yeşil ışık yakıyorlar. Ama bu ne kadar sağlıklı olur, ne kadar yürür, yürüme olasılığı yüzde kaçtır? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdi İYİ Parti ve aslında İmamoğlu'nu bir tarafa bırakalım diyorum ama İmamoğlu ile aslında Meral Akşener arasında yürütülen bir de bir başka iddiaya çekmek istiyorum sizi. Yani bu her iki parti içinde de çok sıkça konuşulan bir iddia. Onun için bu iddiayı size anlatma gereği duydum. İmamoğlu yeni bir parti kuracak diyorlar. CHP'den umudunu kesti diyorlar. Tabii söylenti, söylenti bunlar. Yani parti içinde, çünkü siyasette her an her şey çok çabuk değiştiği için insanlar hep formül üretiyor ve bazı formüller üzerinde tepkileri gelecek tepkileri ölçüyorlar aslında. Yani bir genel merkezden veya bir danışman ordusundan bir dedikodu çıkarılıyor. Önce piyasaya veriliyor, gazeteler, köşe yazarları tartışmaya başlıyor. Etki tepki ne olacak ona bakıyorlar. Eğer güzel olumlu sonuçlar alırlarsa onun üzerinden yürümeye başlıyorlar. Eğer kötü sonuçlar alırlarsa onu yalanlamaya başlıyorlar falan filan işte. Yani ben gazeteci olduğum için geçmişten örneklerle bunu yaşadık. Bunu çok sıcak sıcak anlara tanık olduk. Türk siyaseti oradan biliyorum. Şimdi İmamoğlu yeni bir siyasi oluşuma giderse, yeni bir siyasi parti kurarsa acaba 44 milletvekili olan Meral Akşener'den 15 milletvekili isteyip yerel seçimlere girer mi? Yani Meral Akşener'in ben yerel seçimlere yeni bir parti kurdum, 15 milletvekili CHP'den aldım, yerel seçimlere girdim, en büyük hatam buydu dediği olayı şimdi yerel seçimler öncesi İmamoğlu gerçekleştirebilir mi? Kulislerde bunlar konuşuluyor. Çünkü Meral Akşener'in İmamoğlu'na olan desteği açık açık herkes tarafından biliniyor. Aslında olumlu da karşılanıyor. İyi Parti'nin içinde de İmamoğlu'nun yakın çevresinde de. Ama Mansur Yavaş'ın bu denklem içerisinde olmayacağı, Kılıçdaroğlu'nun bırakmayacağı söyleniyor. Şimdi yeni üçüncü formül dediğim formül ise bu. Ekrem İmamoğlu bir siyasi oluşuma gidecek. Meral Akşener'den 15 milletvekili alacak. Yerel seçimlere birlikte hazırlanıp gidecekler. Daha sonra genel seçimlerde oluşumda neler yaşanacak?
Hepsini, bütün gelişmeleri an be an yaşamak ise bize kalıyor, bize düşüyor. Bir de şöyle bir nokta var. Bir de onun yoluna bakıyorlar. Bir yerel yani genel yani siyasi oluşumu kurduktan sonra İmamoğlu acaba İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olabilir mi? Hukuksal açıdan bu mümkün mü? Danışmanlar bunu da araştırıyor. Yani ben bir siyasi oluşuma gideyim, aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na da adaylığımı koyabilir miyim şeklinde formül üzerine formüller düşünülüyor. Herkes bu sıralar bu kanun hükümlerine bakıyorlar. Kanun maddelerini inceliyor. Özellikle avukatlar. Çok sıcak bir başlıklarla başlayacağız. Seçim dönemi sonrası öyle geliyor. Sıcak çünkü gündem çok sıcak. Meral Akşener konuşuyor. Henüz Kılıçdaroğlu konuşmadı. İmamoğlu konuşmadı. Sessizlik var ama CHP'nin kapıları İmamoğlu'na kapanmış gibi gözüküyor. Evet, CHP kime aday gösterecek? Kılıçdaroğlu İmamoğlu'na aday göstereceğim diyor. Başka bir aday yok diyor. Öyle derken aslında değişimin kapılarını İmamoğlu'na kapatmış oluyor. Evet, bakalım göreceğiz. Şimdi bir haberden bahsetmek istiyorum arkadaşlar size. Yani bu bir televizyon kanalı var. KRT TV var biliyorsunuz. Birçok meslektaşım, Tele1, özür diliyorum, Tele1. Birçok meslektaşım çalışıyor. Tele1 televizyonunda birçok emekçi arkadaşım çalışıyor. Yalnız bunların bir genel yayın yönetmeni var ki felaket bir adam. Merdan Yanardağ. Şimdi arkadaşım geçen akşam bir başladı konuşmaya, bir başladı konuşmaya. Sanki bu ülkede biz bu şehitleri vermedik. Sanki anneler, babalar gözü yaşlı ağlamadı. Sanki alışveriş merkezlerinde bombalar patlamadı. Otobüs duraklarında sanki bu terör örgütü, lanet olası terör örgütü hiç can almadı. Sanki Abdullah Öcalan sütten çıkmış ak kaşık, geldiler onu İmralı'da tecritte tutuyorlar. Bakın tecrit diyor ya, tecrit. Ne Türk Ceza Kanunu diyorum. Sözlükteki anlamını söyleyeyim mi tecritin ne olduğunu? Ayrı bir yerde tutma, ayırma. Abdullah Öcalan'a böyle diyor bu beyefendi ya. Ondan sonra bugün gözaltına alındı. Benim söylediklerim montaj oldu diyor. Montaj olabilir mi arkadaş ya? Söylediklerinde nokta yok ki. Her tepki alan ondan sonra ben montaja uğradım bilmem ne yaptım diyor. İsyan ediyorlar. Sonra hayat pahalılığı diyorlar. Bakın. Şimdi şu dengeyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Türkiye'de bu terör belası yüzünden şu an yaşadığımız mağlubiyetin Mağduriyetin, ekonomik krizin belki %20'si sadece bu nedenlerden dolayı. Terör bahanesinden, terörden dolayı yaşıyoruz biz bu ekonomik krizi. Neden biliyor musunuz? Yani çok fazla yaşıyoruz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi benim söylediklerimi hemen oradan oturuyorlar, bir yazıyorlar, yorum yapıyorlar. Eleştirmek çok kolay. Gelin o zaman bir geçmişe gidelim. Bizim Suriye'de yaptığımız her bir drone'un havalanmasını alalım. Her bir askeri aracın, zırhlı aracın yer değiştirmesini konuşalım. Her bir obüs topunun sınırdan Suriye'ye fırlatılmasını konuşalım. Bu Abdullah Öcalan denilen terörist başının bazı ülkelerin gizli servisleriyle, hatta devlet başkanlarıyla oturup bu ülkeyi karalama kampanyasına dönüştürdüklerini ve bu ülkeyi ekonomik krizden ekonomik krize nasıl koşturduklarını konuşalım isterseniz. Uyuşturucu kaçakçılığı yaparak gençleri zehirleyenlerin kim olduğunu, çocuk yaşta ki çocukların daha doğrusu eline silah vererek dağa çıkarıp, sözde dağa çıkarıp onları terörist yaparak şimdi Diyarbakır'da oturan HDP önündeki annelerin sesini duymayarak benim Kürt kardeşlerime, Kürt abilerime, Kürt ablalarıma en büyük kötülüğü yapan insanı konuşalım. Şimdi bakın Merdan Yanardağ neler söylemiş. Bunu bir de bir şehit çocuğuna söylesene. Şehit anne babasının gözünün içine bakarak söylesene. O otobüs durağında hayatını kaybeden kişinin yakınlarının gözünün içine bakarak söylesene. Abdullah Öcalan'a tecrit uygulandı. Okuya okuya cezaevinde kitap okuya okuya filozof oldu desene. Şimdi bu adam neler demiş bir bakalım mı? Sonra da kapatacağım yayını. İmralı'ya baktığımız zaman 70 yaşını geçmiş bir Abdullah Öcalan ve kabul etmek gerekir ki çok uzun süredir 25 yıldır kesintisiz hapiste ve tecritte olan bir kişiden söz ediyorum. Şimdi bu fotomontajmış. Ne montaj, bunu almışlar, kesmişler, eklemişler bu cümleleri. Aynen birebir açık kaynaklardan okuyorum. Bugün biraz önce printer'dan aldım. Şimdi bu beyefendinin Merdan Yanardağ'ın söylediğini söylüyor. Türkiye'de en uzun süre yatan siyasi mahkumdur diyor. Normal infaz yasaları geçerli olsa aslında serbest bırakılması gerekiyor diyor. Gerekiyor diyor. İdam cezası kaldırılmıştı. Hemen peşinden Abdullah Öcalan getirilmişti biliyorsunuz. O zaman dedikodular çıkarılmıştı. İdam cezası mahsus kaldırıldı. Peşinden Türkiye'ye teslim edildi diye. Değil mi? Ben o günleri hatırlıyorum. İdam cezası kaldırılmasaydı şu an idam edilmişti. Bunu tecritte tutulan bir siyasi mahkum gibi görüyor bu adam. Neyse gerisini okumuyorum ya.
Gerisini okumuyorum. Okumak da istemiyorum. Yani ben üzüldüğüm şu Tele1'deki o emekçi arkadaşlarım. Ya kusura bakmayın şimdi genel yayın yönetmeninizi falan eleştiriyoruz ama bu kadar da olmaz be kardeşim ya. Yazık, günah ya. Ondan sonra pahalılık oldu. Ekonomik kriz içinde dönüyoruz. Neyse ya. Teo peki. Bayram boyunca yokuz arkadaşlar. Bayram sonrası görüşeceğiz inşallah diyorum. Teo kapatalım ya. Kapatalım, hadi görüşürüz. Peki, hoşça kalın.